Mechanism is flawless. It always works. If you act to the best of your ability on anything that contains more excitement than any other option, take it as far as you can until you can take it no further, and do that action with absolutely no insistence on a particular outcome. You activate the complete kit of excitement, and the tools in that kit are, it becomes the thing that supports you in all the ways you need to be supported. It becomes the driving engine that moves you through life in the most accelerated way. It becomes the organized
Selam arkadaşlar. Şimdi e, Bashar Channeling var biliyorsunuz. Çok tatlı bir adam, göstereyim mi size Bashar Channeling? Ancak kaçtı. Ama görüyorsunuz yani buralardaysanız ben de paylaşıyorum. Başar'ın kanalı demek yani Bashar bir E T'den, yani dünya dışı yaşam formundan bir kanallık alıyor ve bunu bize aktarıyor. Sorulan sorulara o kadar güzel cevaplar veriyor ki. Benim de rehberliğini aldığım birisi. Şimdi bir tane videosunu gördüm. Çevireyim dedim ama Başar'ın <laughs> videoları çok uzun <laughs> ve çok hızlı, çok seri konuşuyor. Bunu size ben anlatayım. Böyle yüzden yüzde bir çeviri olsun, channeling olsun. Şimdi <laughs> yüksek benlikle iletişime geçme. Dün o kadar net bir an yakaladık ki yüksek benlikle. O kadar yoğun bir his yakaladım ki. Ama çok yersiz yerlerde geliyor. Çok <laughs> yersiz. Ve ben bunu şuna benzetiyorum. Yani şunu anlıyorum, görüyorum daha doğrusu. Şimdi biz bir Matrix'in içindeyiz. Bu Matrix'in on iki boyutlu olduğunu söyledim. Bu Matrix bir saat gibi tık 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 dönüyor işte. Döndükçe o hareketi biz zaman sanıyoruz. Zaman bir illüzyon. Ve bu dönüşlerde yukarıyla aşağı arasında tık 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 dönerken bazen bazı açılar oluyor. Bazen gökyüzünde açıklıklar oluyor. İslam bunlara kandil demiş yani. Bizim, bizde de var. Bilmediğimiz şeyler değil. Farkındayız yani aslında. Şimdi bu anlarda akış hızlanabiliyor. Dün bir tane tablo var. İşte bizim e, Matrix gruplarına attığım bir çakra tablosu var. Ona bakıyordum. Sonra da aklımda bir kitap var. Böyle aklımda yazıyorum daha önce. Benim onu e, tam anlamıyla görmem lazım. Bunu şuna benzetelim. Şöyle bir parantez açayım. O kadar boş duruyorum ki bir ara. O kadar boş duruyorum ki böyleyim ve boşa düşüyorum. Stand by. Orada bilgi akışı geliyor. Akıyor şu anda. O, onun tamamını bir görmem lazım benim yazmaya başlamadan önce. Benzer bir hikaye. Mimar Sinan. Mimar Sinan bir cami yapacak zaman bir yerde oturuyor. Öyle duruyor. Oturuyor duruyor. Öyle. Sonra işçiler şikayet ediyor. Bu adam çalışmıyor diye. <laughs> Sonra bunu denetlemiyor. Padişah mı ne geliyor işte. Çok ayrıntılarını bilmiyorum hikayenin.
Geliyor gerçekten de adam oturuyor orada. Oturuyor böyle. İnşaat falan izliyor. Sonra padişah gelince Mimar Sinan kalkıyor. Şöyle eğilerek bir giriyor. Burası kapı. Sonra boşlukta sağa dönüyor. Buradan şöyle gireceğiz. Buradan böyle gireceğiz. Şurası şöyle olacak. Burası böyle olacak. Yani o durduğumuz zamanlar aslında hiçbir şey yapmadığımız zamanlar değil. O durduğumuz anlar duran bir enerji var. Her şey dönüyor bakın. Matrix dönüyor, dünya dönüyor, kainat dönüyor. Her şey dönerken dönmeyen bir yer var. Duran, sabit olan bir yer var. Fizikte bunu sabitler ve değişkenler diye bir konudur. İşlenir yani. O sabit yer merkezi, merkezi güneş, yani kaynak. Yani bizim on dokuz dediğimiz yer. O durduğumuz anlarda zihin boştaysa, zihninizden anneyle, babayla, eski sevgililerle, patronla, komşuyla, arkadaşlarla kavga etmiyorsanız, kendinizi eleştirmiyorsanız, zihni susturduysanız, o yüzden en başta bağışlama çalışmaları çok önemli. Artık boştaysan, sen sendeysen artık bir bilgi akışı geliyor. Orada şekilleniyor işte. Bir şeyler şekilleniyor. Dün de bir görsel gördüm işte. Bu benim kitaptaki bir bölüme çok uyuyor. Bu görseli dedim oraya koyayım ben. Ay bu fikirle birlikte kalbime bir enerji aktı, bir sıcaklık yanıyor. Aşırı bir heyecan, excitement yani böyle tutku akıyor kalpten. Çok yoğun hissettim. O anda da pedikür yapılıyor falan. <laughs> Ay, hizmet almayı da severim. Söylemiştik. Ben bir gülmeye başladım. Durduk yere gülüyorum kendi kendime. <laughs> Ama o tutku, o ateş çok kuvvetli. Çok yüksek yani. O an işte match olduk. Bu ne demek biliyor musunuz? Başar da şimdi videosunu açtım. Yüksek benlik yeterince anladığımdan emin olamadı. Ee, o video karşıma çıktı yani tekrar. İçine doğan o his, tutku. Hah, bu ne demek? Şimdi yap demek. Yapacağım edeceğim falan filan değil. Tamam şimdi hadi geldi fikre, hemen yapmaya başla. Mesela orada adam diyor ki evet diyor, I should do it diyor. Yapmalıyım diyor. Aa diyor, bu değil. Bu senin kendi kendinden kendine verdiğin bir eleştiri. Yapmam lazım ama yapmıyorum. Hayır. Hemen olabilen en kısa zamanda bunu yapmaya başla. Enerjiler çok hızlı. İkinci yarının böyle geçeceğini biliyordum. Yani bu Mart'ta bir ocağın, Ocak'ta Ocak işte düşünün. Ocak bir ateşlendi. Isınmaya başladık. Artık iyice ısınıyoruz. Böyle Ekim ayından sonra biraz daha böyle işler gelişecek. Ve şu ana kadar düşündüğünüz, planladığınız, hayal ettiğiniz şeyleri burada gerçekten somutlanmış bir şey olarak göreceksiniz. Ekim'de ekilen neyi biliyor musunuz? Sen düşünüyorsun yukarıya. Şu olsun, bu olsun, bunu yaratayım, şunu yaratayım. Ocağını dolduruyorsun yani.
Isınıyor ısınıyor, o enerji çıkıyor. Buharlaşıyor, gidiyor yukarı. <laughs> Artık ekim de buraya ekiliyor. Kristalize bir şekilde istedikleriniz kristalize bir şekilde burada materyalize olmaya başlıyor. Yaratım böyle. Gökyüzünden destek almak gerekiyor. Ve şu anda içinde bulunduğumuz süreçte ne yapalım? Ne istediklerinize, tutkularınıza odaklanın. Öncelikle tutkular. İçinizden gelen o hisler. Burası önemli. Şu anki gökyüzünün açıklığındaysa bana gelen seanslar da bu konuda olunca daha iyi anladım. Bu seanslarda kibir çalışıyorum yani. O bireysel seanslar çok yol gösterici oluyor. Bu dönemde kibir konusunu iyi anlayın. Düşünün. Bakın, acıdığınız insanlar var mı? Kimse acınacak durumda değildir. Hiç kimse. Acımayın. Kimseye acımayın. Bu acıdığın kişiyi kendinden küçük görüyorsun demek. Şefkatle acıma arasındaki farktan bahsettiğimiz bir videomuz var. O turuncu elbiseli olduğum. Hipnoz seansında ne yaptık diye bir başlık attık YouTube'a. Onu izleyin. O çok keyifli bir yayındı. Acıma hissiyle şefkat hissi arasındaki farkı bilin. Kimseyi kendinden küçük görme. Bu söylemesi en kolay şey olabilir. Evet, kimseyi kendimizden küçük görmeyelim. Ama öyle değil. Bunu hayatımızda görmemiz lazım. O birini aşağı tuttuğun bir an vardır böyle. Hissettin hemen, aha burası benim kibre düştüğüm yer. Burası açık kapı. Burayı ben bir kapatayım. Üzerine tefekkürle. Bir bak bakayım karşındaki insana ne acıyorsun? Neyi sana acıması geliyor? Herkes kendi seçimini ve kendi hayatını yaşıyor. Herkes kendi yarattığı hayatın içinde. O zaman acınacak hiçbir şey yoktur. Herkesin kendi özgür iradesi ve seçimi. Ve şunu unutmayın. Yaratımın asıl enerjisi kaostur. O bir şey, bir enerji karışık bir şekilde ortaya çıkar, vıcık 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 ev bir dağılır. Sonra toplamaya başlarsınız, düzenlemeye başlarsınız. Düzenleme varsa dağınıklık da vardır. Bu iç içedir, Shiva enerjisidir. Hem bitiş hem başlangıç, hem kadın hem erkek, Rahman ve Rahim. Bu enerjiyle bir barışalım yani. Bunu anlamak lazım. Yani yaratım varsa, yaratımsızlık da işte kaos gibi düşünün. O da var. Bunlar iç içe. Kaostan yaratıma geçireceğiz. O yüzden yaşadığınız sıkıntılara, acılara, işte dayak yemek olur, aşk acısı çekmek olur, küçük görülmek olur. Bunlar sizin belki de yaratım yapmak için ihtiyaç duyduğunuz o kaos enerjisiydi. Büyük yaratımlar planlamış olabilirsiniz buraya gelmeden önce. O yüzden büyük acılar çekmişsinizdir.
Şimdi bu dönemde ne yapalım? Ee, ilk önce kendinizden küçük gördüklerinizle başlayın. Hiç kimse bizden küçük değildir. Ne iş yapıyorsa olsun. Nasıl görünürse görünsün. Ne tür bir sağlık sorunu olursa olsun. Önemli değil. Herkes kendi seçimini yaşıyor. Bizim kimseye apati yapmamıza gerek yok. Sonra kimseyi de kendimizden yüksek görmeyeceğiz. Bizden de hiç kimse de bizden daha güzel göründüğü için, daha fazla parası olduğu için, işte ne bileyim daha fazla bilgili olduğu için büyük de değil. Yani kibir tahterevalli gibi. Eğer küçük gördüğünüz insanlar varsa bu eşittir. Sizin kendinizden büyük gördüğünüz insanlar da vardır. Kimseyi kendimizden küçük görmüyoruz. Kimseyi de kendimizden üstün tutmuyoruz. Aynı şekilde şöyle olur. Mesela ben işte hani kendimde bunu nasıl yapıyorum? Nasıl şey yapıyorum yani? Şimdi işimle ilgili eleştiriler oluyor bazen. Ee, eksikliklerim olabiliyor. Hmm. Bu eksiklikler beni daha düşük yapmıyor. Bu kadar yapabiliyorum ve geliştiriyorum. Her gün daha da iyiye gidiyorum yani. Bir de şey diyorum böyle. Diğer yandan kendimi üstün göreceğim bir şey var mı? Yokluyorum bazen. Mesela duru görülü olmak, spiritüel olmak. Bu da beni daha değerli yapmıyor. Kesinlikle. Bu dengede kalmaya çalışıyorum. Yani burası ince bir çizgi. Bazen hani böyle çok iltifatlar falan geliyor. Hocam çok şöyle, çok böyle vesaire falan filan. Hep kalbimi yokluyorum. Bu bende ne his uyandırdı diye. Hiçbir his uyandırmadığında oh diyorum ya Rabbi çok şükür. Çok güzel oluyor. Yani hem şıma, şımarıklık bu negatif anlamda ama e, ya da bazı unsurlarınızın kalkması. <laughs> Bu duyguyu yoklamanız lazım. Hmm, bir de bunu yine bir tane örnekle anlatayım size. Bir hoca var. Bu hocanın da gemileri varmış işte. Ders veriyor öğrencilerine. Dersin ortasında bir adam geliyor. Diyor ki hocam diyor sizin gemiler diyor battı diyor. Bir fırtına çıktı senin gemin battı diyor. Adam da ya Rabbi şükür diyor <laughs> böyle. Sonra aynı adam geri geliyor bir saat sonra. Hocam diyor yanlış habermiş. Senin gemin ayaktaymış. Senin gemiye bir şey olmamış. Adam tekrar ya Rabbi şükür diyor. Sonra öğrencilerin kafası karışıyor tabii ki. Hocam ikisine de ya Rabbi şükür dediniz. Neden? Bir gemiyle bir gemiyi kaybettiği için Kendisini düşürmediği için, nefsine ağır gelmediği için bu. Ondan dolayı şükrediyor. Daha sonra o geminin geri dönmesinden de memnuniyet duymadığı için, o gemiyle daha iyi bir insan olacağını, onu, o geminin onu daha yücelteceğine inanmadığı için de şükrediyor. Burası bu kadar hassas bir terazi. Peki bu kibir nerede doğuyor? Kendinizi suçlu ve günahkar hissettiğiniz yerde. Hiçbir şey için günahkar değilsiniz. Her şey bir tecrübe, deneyim. Bunu eğitimlerde, inisiyelerde nasıl dönüştüreceğinizi anlatıyoruz. Seansta ilk işlediğim konu her zaman bu. Siz de en azından kendi kendinize bunun üzerine tefekkür edebilirsiniz. Özellikle çocukluk dönemlerine iyi bakın. Duyulmasından korktuğunuz şeyler üzerine iyi düşünün. Duyulmasından korkarım, açığa çıkmasından korkarım. Gidin birine söyleyin bunu. Daha önceki videolarımda da söyledim. Duyulmasını, neyin duyulmasından korkuyorsanız gidin birine anlatın. O en derin sırrınızı bir psikoloğa, bir arkadaşınız olmayabilir. Yazın ya da bir, biri duysun o. O korktuğunuz şey başınıza gelsin ki onun o kadar kötü bir şey olmadığını görün yani. Bir de siz bu anlamda kibir konusunda en çok sıkıştıracak şey mükemmel olma çabasıdır. Bundan da vazgeçin. O mükemmel olma çabası bazen bizi o kadar çok yoruyor ki. Her şey mükemmel olmayacak arkadaşlar. Yorumlara bakıyorum. Bir param olsun diyor, kutuplara kaçıp gideceğim diyor. Mutluluk orada. Sen kutuplara kaçıp gidersen parayı da orada bulursun. Ya para gelince ne yapacaksanız gidin şimdiden yapmaya başlayın. O zaman işte gelecek. <laughs> Şartlı koşullu mutluluk olmaz. Burada bir yani pazarlığa girmeyin. Şu olursa mutlu olurum, bu olursa mutlu olurum. Şu benimle konuşursa, bu benimle ilgilenirse. Ee, bu şartları aradan kaldırın. Olursa mutlu olurum dediğiniz şey neyse yapın. Mutlu olmaya da başlayacaksınız. İstediğiniz şeyler de size tam o noktada geliyor olacak. B. E, mükemmel olmaya çalışmayın. Bazen kendinize, kendinize yolda çeki düzen verirsiniz. Şimdi bunu da size hadi özel bir örnekten anlatayım. Dün bir öğrencimiz bana şey yazmış böyle. Hocam derste neden sigara içiyorsunuz falan diye. Rahatsız olmuş ya, olabilir. Şimdi benim derste sigara içmemem lazım. Bunu ben de biliyorum. İçmesem çok iyi olur. Mükemmel olur. Yani bu benim yaptığım bir yanlış. Ama ben bunun gibi çok şey beklettim. Mesela şey dedim, şu eğitimi de alayım, YouTube'a öyle gireyim. Biliyordum, bana gösteriyorlardı böyle e, ekranda konuşacağım bilgisi bana bir yıl önceden akmaya başladı. Hazırlığını yap, hazırlığını yap diye. Ve ben sürekli pazarlık yaptım. Kilo verirsem yaparım. <laughs> İşte ne bileyim e, atıyorum e, Ne vardı? O zaman bayağı bir kiloya takılıyordum ya. Biraz daha diksiyonumu düzelteyim yaparım. Çünkü diksiyonumda hoşlanmadığım şeyler vardı. Lehçe vardı böyle. Şunu yaparsam yaparım, bunu yaparsam yaparım. O zamanlar değişik bir evde oturuyordum böyle iki artı bir çok karanlık. Bakıyorum böyle kamerayı açıyorum, hiç güzel değil arkası. Şu evden taşınayım yaparım, bu evden şey yaparım. Bir sürü şartım koşulum vardı. Ne oldu biliyor musunuz? Ee, ben o evden çıkamıyorum, olmuyor. Bir tane de astrolog bir arkadaşım vardı. O, o bu konuyu bana çok güzel anlattı. Bak dedi, sen şartlı şartlı şu, şu olursa bunu yaparım, bu olursa bunu yaparım diyorsun. Elinde de imkanlar var. İstediklerinde imkanlar oluşmuyor, uyuşmuyor yani. Bir türlü bunlar denk gelmiyor. Bir yerde başlaman lazım. İstediklerin de yolda olacak. Ne oldu? Ben o evdeyken arka planı beğenmiyordum ama canlı yayına başladım. Ev değişti. Bir ay sonra evimi değiştirdim yani. İşte kilo vermekle ilgili bir takıntım vardı. Veriyordum yavaş yavaş da artık böyle bazen durma noktaları oluyor ya. Daha, daha hızlı kilo vermeye başladım. İstediğim her şey ben bu işi yapmamla birlikte yolda düzeldi. Siz de görüyorsunuz. Bazı şeyler yolda düzeliyor. Mesela ben çok böyle yayıncılık falan bilen bir insan değilim. Yayıncılık bilen insanlara bile bakıyorum, bazen ışık yok, sahne yok. Profesyonellerin bile hatası oluyor. Güneşin bile kusuru var. Ayın bile kusuru var yani. Güneşin olmayabilir. <laughs> Yani kusurlarla birlikte yola çıkmak ve kusurları yolda düzeltmek bence daha etkili bir yöntem. Ben deseydim ki bir de işte sigarayı bırakınca derse gireyim çünkü dayanamıyorum. Mesela atıyorum saat sekizde başlıyor benim dersim, on iki buçuğa kadar sürüyor, dört buçuk saat. Çok e, böyle mola da vermek istemiyorum çünkü bir akış geliyor, onu kaptır, kaptırınca çok bırakasım gelmiyor yani. Ya bu bu şekilde ilerleyecekti ve gitgide de azalttığımı düşünüyorum yani. Ya da işte bir elektronik daha güzel kokulu bir şeye geçiyorum falan filan. Ya yolda gelişiyor. Hatta sigara bırakmak da şöyleydi mesela. Önceden kalın uzun sigaralardan içerdim ben. Onu bıraktım, o silendirler var ya, biraz daha incesi. Onu almıştım. Sonra çubuk olan aldım. Eskisi kadar şey yapmıyorum, aramıyorum. Bir anda bir alışkanlığı bitirmeye çalışmak, o alt benlikle kavgaya tutuşmak ben bana göre değil mesela. Ben savaşı, kavgayı sevmiyorum. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Yine bağımlı olmadığımı da düşünüyorum. Evde mesela sigara paketim olmasın. Gecenin bir yarısı çıkıp almam ya da günde bir paket içmem yani. Ama bazen böyle ders aralarında bana mola gibi geliyor, iyi hissettiriyor. Kendi nefsimle de böyle kavga edip cebelleşip bunu yaratmak istemiyorum. Bir dakika.
Bağımlılığın özü neyi biliyor musunuz? Bağımlılığın özü şu. Ee, olmazsa olmaz. Duramam, elim ayağım titrer. İşte ben bunu kahvaltıda işte atıyorum kahve içmezsem uyanamam diye kendinden bir şey daha üstün tutmaktır. Bu üstün tutmak değil. Olmazsa olmaz dediğim bir şey değil yani. Ee, ve ben zaten şu dengeyi de seviyorum yani. Denge olayını çok seviyorum. Bunu kızım biri çok güzel anlatmıştı bir videosunda. O videoyu tekrar bulsam sizinle paylaşırım. Spor yapmak çok güzel, sağlıklı beslenmek çok güzel. Günü planlı, rutinli bir şekilde yaşamak çok güzel. Ee, işte sabah erken kalk, kahvaltını yap, spor salonuna git, ofisinde çalış, tekrar öyle tiril tiril evine gel topla falan filan. Çok güzel bunlar. Sağlıklı beslenmek hepsi çok hoş. Ama arada bir bu rutini bozmazsan çok sıkıcı. Ya bazen işte o paketli yiyeceğe de <laughs> ihtiyacın var. Tamam zararlı ama bazen bunlara göz yumduğunuzda hayat bence dengeli ve daha güzel. Yani en iyisi olacağım kaygısı, her şeyi mükemmel yapacağım arzusu ve tutkusu bizi daha kötü yapıyor. Yani burayı da toplayacak olursam, e, bu benim kendimde düzelttiğim, işte her şeyin benim istediğim gibi olmasını beklemekten vazgeçtiğim ve bazı şeyleri yolda düzeltirim dediğim bir versiyon çok hızlı aktı. Mükemmel olmak süper bir şey, varsa öyle bir şey tabii ki. Ama mükemmel olma takıntısı, hata yapmaya izinli olmamak, ya bir hata yapmaktan çok korkmak, ilerlememizin önündeki en büyük engel. Bu da benim fikrim, düşüncem. Bakayım yorumlarınıza da. Hayır, hiçbir şey için suçlu değilsiniz yani. Ee, yapmamamız lazım diyorum bakın. Gerçekten sigara konusunu ele alacak olursak. Ee, yapmamamız lazım. Evet. En iyisi bu. En mükemmeli bu. Ama bunu yapmıyorum diye kendini suçlamak daha kötü yaratımlar yaratmanıza sebebiyet veriyor. İşte yapmamam gereken bir şey yapıyorum. O zaman eşittir nedir? Suçluyum. Bunu yaptığım için suçluyum. Suçlulukla hissiyle yaşıyorsunuz. Bu daha kötü. Yani kusurlarımız olabilir. Mesela bir tatlı düşkünlüğünüz olabilir. Bir başka bir şeye düşkün olabilirsiniz. Yani yol süresince içiniz değiştikçe dışınıza yansıyor zaten. Yansıyor gerçekten.
Bazı şeyleri de yolda düzeltin. Böyle mükemmel olma takıntısı, bir hata yaptığında kendinin en sert yargıcı olmak. Bakın Healy bu problemi böyle gösteriyordu bende. Bu kişi kendisinin en sert yargıcıdır. Başka hiç kimseye ihtiyacınız yok sizi düşürmek için. Kendinizi suçladığınız için kendinizi böyle gün gün alan böyle düşürüyorsunuz. Sürekli bir düşüştesiniz. Ama bu geriye bir yoldur. Biz ileri bir yol istiyoruz. Geçen günkü canlı yayında anlattım. Biz ileri dönük bir yol gitmek istiyoruz. O yüzden bazı şeyleri de yolda toplayalım. Kendinizi suçlu, kızgın, küskün hissetmeyin. Her şey sizin istediğiniz gibi olmuyor diye. Şöyle de bir toparlayacağım. Her, her istediğiniz olur ama her şey istediğiniz gibi olmayabilir. Mind it. Tekrar görüşürüz.